Banu başka yere gidelim demişti. Ben burayı gördüm. Dönerini tadacağız. Tabii elle yiyeceğim. Kusura bakmayın. Döneri görüyorsunuz mu? Kalın. Bizim gibi yaprak döner değil.
Çok kalın, evet.
Aynen, yaprak döner değil. O da aynı tavuk şişe benziyor. Meşhur Kalamari.
Kalamari.
Biraz limon sıkalım şuraya. Ben çok limon sevmem aslında. Ha bakın, bu da ahtapot gibi. Ahtapot ayağına benziyor. Biz sorduk ama yok dedi. Kalamar dedi. Kalamar da böyle çıtır. Bu arada daha büyükmüş burada aslında.
Yani mi?
Yani.
Eh mi?
Evet. Daha elastik.
İki yemeğe toplam ne kadar?
15 euro buydu. 5 euro da bu. 20 euro. Biralar da 5 euro. 25 euro toplam. Ve 2,5 euro biralar.
Aa.
Aynen. 25 euro. 25 euro çarpı 50 ile çarpalım. 1200 lira falan. Yani bir tık pahalı mı ucuz mu siz söyleyin. Yani turistik yerde çok da pahalı değil aslında. Tavuk döner tutkunları.